Budak Bey'de. Sayın Budak 33. Sayın Budak buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sabah 5, 5:15 gibi bir saatte sıra geldi. İnşallah faydalı bir konuşma olur. Size bir metin okuyarak başlayacağım konuşmama. 1982 Anayasası'nın antidemokratik maddelerinden birisi de 12 Eylül askeri harekatının sonucu olarak getirdiği düzende Cumhurbaşkanı'na aşırı yetki ve görev vermesidir. Bu durumu zaman zaman AKP Genel Başkanı ve yetkilileri açıklamış olmasına rağmen bu teklif ile halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı'na daha fazla yetki verilmesi parlamenter sistemin özünü bozmuş, sistemi ucube bir Cumhurbaşkanlığı sistemine dönüştürmüştür. Nitekim Anayasa Mahkemesi'nin üye yapısının değiştirilmesi, üyelerinin seçiminde Cumhurbaşkanı'nın daha etkili hale getirilmesi, yasama organını dengeleyecek ve denetleyecek Anayasa Mahkemesi'nin gücünü zayıflatmakta, kuvvetler ayrılığı ilkesine dayalı parlamenter demokratik sistemin özünü bozmaktadır. Keza yargı bağımsızlığının hayata geçirilmesi ve yürütmenin organının yargı üzerindeki etkisini azaltma amacıyla oluşturulmuş Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısının ve üye seçiminin yürütme organının tesirlerinin açık bir şekilde değiştirilmesi, yargı bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğü ilkesini zayıflatmıştır. Değişiklik teklifi yasama ve yürütme gücünün hukuk ile sınırlandırılması ilkesine dayalı parlamenter demokratik sistemin özünü bozmuştur. AKP anayasa değişikliği teklifi hukuk devleti ve hukukun üstünlüğü ilkesini zedelemektedir. Yargıyı siyasallaştırmaktadır, yargı bağımsızlığını ihlal etmektedir. Bu durum Sayın Başbakan'ın başkanlık sistemine özenmesi ve tek adam yönetim anlayışı ile birlikte değerlendirildiğinde parlamenter sistem dışında bir arayışın varlığına işaret etmektedir. Reform ve demokrasi gibi değerlerin arkasına gizlenerek parti devletine gidişin önü açılmaktadır. Çoğulcu demokrasi ilkeleri zedelenmekte, çoğunluk tahakkümü esas alınmaktadır. Şimdi bu sözler kime ait diye düşünebilirsiniz. Herhalde ilk akla gelen isim Cumhuriyet Halk Partisi olur ama değil. Bu sözler 2010 anayasa değişikliklerine MHP'nin yazdığı muhalefet şerhinden alınmıştır. Burada yazılanlar önümüzdeki teklif içinde aynen geçerlidir. Getirilen teklif açık bir ifadeyle ucube bir başkanlık rejimidir. Değerli arkadaşlar, Bugün Türkiye'nin rejimi değişiyor diye düşünülebilir. Ama şunun farkında mısınız? Farkında olmamanız da mümkün değil. Türkiye'de ne üniversitelerden, ne hukuk fakültelerinden, ne meslek kuruluşlarından, ne sendikalardan tek bir ses, tek bir açıklama gelmiyor. Neden acaba? Durum belli. Olağanüstü hal durumunda biz anayasa değişikliğinden, rejim değişikliğinden bahsediyoruz. Bu mümkün olabilir mi? Şimdi şöyle bir küçük bir araştırma yaptım. Avrupa'da birçok ülke, demokratik ülke, özellikle de Fransa'da 1954 yılında anayasaya bir madde girmiş. Olağanüstü hal durumlarında asla anayasa değişikliği teklif bile edilemez denmiş. Ama bizde teklif ediliyor. Hatta rejim değiştirilmek üzere teklif ediliyor ve bugün geldiğimiz noktada biz bunu tartışmaya çalışıyoruz. Sivil toplum örgütlerinden ses yok. Üniversitelerden ses yok. Hatta barolardan bile doğru dürüst bir ses çıkmıyor. Sebebi belli. Korku İmparatorluğu yaratılmış, bu bugünkü mesele değil. Yıllardır yaratılan korku İmparatorluğu'nun bugünkü sonuçları. Arkadaşlar, bu şartlarda bu asla, bugünkü konuştuğumuz konuşmalar asla konuşulmamalıydı. Bugün geldik fakat şunu net ve açıklıkla söylüyorum ki herhalde akıl üstün gelecek ve siz bunu önümüzdeki günlerde geri çekeceksiniz. Ben daha bu metni okuyup da hukuk devleti güçleniyor, kuvvetler ayrılığı sağlanıyor, yargı bağımsızlığında sınıf atlıyoruz, demokraside şaha kalkıyoruz diyen birine rastlamadım. Hatta yandaş yazarlar, köşe yazarlarında bile böylesine net, efendim işte neymiş hukuk devleti güçleniyormuş, yargı bağımsızlığı sağlanıyormuş deyimlerini tek bir kelimeyle bile geçen görmedim. Sadece parlamenter sistemin kötülüklerini. Hatta Burhan Kuzu Hoca bile bu noktada. Dün, bugün yerel basında, medyada bazı haberler çıktı. Yargıtay sonunda dayanamamış ki oradan bir ses geldi. HSYK ile ilgili farklı bir öneri getirmiş. Çünkü biraz hukuki vicdanı olan herkes bu metni onaylaması mümkün değil. AKP hükümetleri döneminde sıklıkla yargı reformları yapıldı. Demokrasi paketleri açıldı. Bugün gelinen nokta hukuku çökmüş, demokrasisi dibe vurmuş, kurumları iflas etmiş bir Türkiye tablosuyla karşı karşıyayız. Şimdi Türkiye'yi bu noktaya getiren iktidar anlayışına daha fazla ve kontrolsüz yetki verilerek huzura kavuşacağımızı kimse iddia edemez. Beka sorununu aşacağımızı da kimse iddia etmesin.
Hukukun temel ilkeleri sayılırken eşitlik, genellik, süreklilik ve üstünlük gibi ilkeler sıralanır. Bu metinde hiçbir ilke yok. Hukuk da yok. Cumhurbaşkanı'nı halkın seçmesi için yapılan anayasa değişikliğinde süreklilik olmadığı gibi burada da yok. Çünkü sürdürülebilir bir düzenleme öngörülmemiş. Geçmişte olduğu gibi. Krizden faydalanarak yeni bir krizin hesabı yapılmıştı. Şimdi bir krizde o hesap kapatılmaya çalışılıyor. Genellik ilkesi de yok. Kişiye göre hukuk yapılıyor, sanki terziye bedene göre elbise siparişi veriliyor. Arkadaşlar, hukuk devletinde insanların kendini güvende hissetmelerini sağlayan şey yargının bağımsızlığı, dolayısıyla adalettir. Kendisini yönetenlerin vicdanı ve ahlakı değildir. Ama bu düzenlemeyle ülkenin kaderi bir kişinin vicdanına, ahlakına bırakılıyor. Onun vicdanını, ahlakının uygun gördüğü ölçülerde özgür olmamız, nefes almamız, yaşamamız isteniyor. Peki bu anlayışın 14 yıllık performansı nedir? Ben fazlasıyla pragmatist, siyasi iktidarını sürdürebilmek için her yola başvurmaktan çekinmeyen bir vicdan ve ahlak görüyorum. Kandırıldık söylemiyle geçiştirilemeyecek bir süreç var ortada. Peki insanların konuşmaları, özel hayatları satır satır ortaya saçılırken siyasi olarak işine yaradığı için bunları kim nasıl yapıyor diye sorgulayamayan bir vicdan ve ahlak var karşımızda. Terör örgütüyle seçim dönemleri üzerine kurgulanmış açılım süreçleri yürüten bir iktidar anlayışını gördük, hep beraber yaşadık. İnsanların inancını, insanların acılarını meydanlarda yuhalatan bir vicdan ve ahlakı gördük. Bu vicdan ve ahlak Soma'da kaybedilen canlar noktasında, işçiye atılan tekme noktasında maalesef iyi bir sınav vermedi. Bunların hepsi ve daha niceleri bu ülkede yaşandı. Şimdi bu vicdan ve ahlaka, böylesine sorumlu bir vicdan ve ahlaka sahip iktidar anlayışına teslim olmamız isteniyor, olmayacağız. Daha dün Cumhurbaşkanı iş dünyasını tehdit ediyor arkadaşlar. Bu dönemde yatırım yapmayan, projesini erteleyen, ekonomimize saldıranlarla aynı saftadır diyebiliyor. Daha önce de yaptığı gibi. Hükümet teşvik paketleri açıklıyor, baktılar iş görmüyor. Bugünün tarafsız Cumhurbaşkanı yatırım yapın tehdidi savuruyor. Reel sektörün, yani sanayici ve iş adamlarının bırakın yatırım yapmasını, mevcudunu koruyacak nefesi, mecali kalmadı maalesef.
Demokrasinin en önemli göstergelerinden biri girişim özgürlüğüdür. Ülkeyi yönetenlerin görevi girişimcinin özgürce yatırım yapabileceği ortamı hazırlamaktır. Bugün böyle bir ortam var mı? Yok, kalmadı. Ekonomiyi bu noktaya getiren kimler? 14 yıldır ülkeyi hangi parti yönetiyor? 14 yıldır yapısal reformlar yerine paranın en bol olduğu dönemde betona yatırım yapan AKP hükümetleri değil mi? Şimdi hiçbir sorumlulukları yokmuş gibi iş dünyası tehdit ediliyor. Eleştirilen, eleştiren ve muhalefet eden her kesim, herkes düşmanlaştırılıyor. Baskıyı, ötekileştirmeyi, çatışmayı, tehdidi, şantajı, hakareti politika olarak benimsemiş bir anlayışla özgürlükçü, eşitlikçi, demokratik bir anayasa yapmak mümkün mü? Şu anki yetkili haliyle tehditle yatırım yaptırmak isteyen yönetim anlayışının anayasa değişikliklerinden sonra yönetim anlayışının tabii efendim.
Sayın Budak, bir saniye. Sayın Budak, toparlamanız dileğiyle.
Sonra tehditle de yetinmeyeceğini varsaymak yanlış olmayacaktır. Milli seferberlik çağrıları yapılıyor. Peki nasıl olacak? Ucube bir başkanlıkla milli seferberlik olur mu? Olmaz. Ekonomisi gelişmiş ülkelerin tamamında güçlü bir demokrasi var. Nitelikli, sorgulamayı öğreten, analitik düşünme yeteneğini geliştiren bir eğitim sistemleri var. Özgür düşünce, özgür üniversiteleri var. AKP ve MHP'nin teklifinde bunlar var mı? Hayır. Tek ve sınırsız yetkili hem de partili bir cumhurbaşkanı çare olarak sunuluyor. Bakın burada son olarak anayasanın 68. maddesinde siyasi partiler için siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır diyor. Ama bu teklif siyasi partileri değil, özel yetkili partili cumhurbaşkanını vazgeçilmez unsur haline getiriyor. Ayrıca yine 68. maddede siyasi partiler sınıf veya zümre diktatörlüğünü veya herhangi bir diktatörlüğü savunmayı ve yerleştirmeyi amaçlayamaz deniyor. Getirilen teklif bence tam da bu maddeyle çelişiyor. Sınırsız yetkili denetlenmesi ve kontrol et...
Sayın Budak, lütfen.
Hemen toparlıyorum. Son cümle. Ve kontrol edilmesi neredeyse imkansız olan bir yöneticinin kısa adı diktatördür. Sizin metinlere, kağıda Cumhurbaşkanı ya da başkan yazmanız bu gerçeği değiştirmez, değiştiremez. Bu yönüyle teklif Fransız kamu hukukçularından Vedel'in demokrasi siyasi partiler olmaksızın yaşayamaz. Ancak siyasi partiler yüzünden de son bulabilir sözünü doğrulamak için hazırlanmış bir teklif gibi duruyor.
Temel olarak bu teklif demokrasinin, özgürlüklerin, çoğulculuğun, hukuk devletinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde boğulması, yok edilmesidir.
Sayın Budak, lütfen toparlayalım.
Hemen son paragraf.
Tamam, lütfen.
Dikta rejimi huzur getirmez. Tek adam diktatörlüğü demokrasi getirmez. Çare cumhuriyette. Çare hukuk devletinde. Çare daha fazla demokraside, daha fazla özgürlüklerde, içeride ve dışarıda barıştadır. Çare özgür düşünce ve özgür üniversitededir. Çare güçlendirilmiş parlamenter sistemde ve adaletli bir seçim sistemindedir. Teşekkür ederim.
Sayın